Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel'i makamında ziyaret eden Şekerci, 30 Mart yerel seçimlerine iddialı olarak hazırlanmaya devam ettiklerini belirterek 31 Mart'ta bu koltuğa ben oturacağım dedi. Karşılıklı nezaket ve fikir alışverişi şeklinde geçen görüşmede Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel seçim döneminde vatandaşların özellikle seçim araçlarının seslerinin çok fazla açılmasından dolayı rahatsız olduklarını ve rahatsızlıklarını kendisine ilettiklerini belirterek partilerin buna dikkat etmesi gerektiğinin altını çizdi. AK Parti Bandırma Belediye Başkanı adayı Recep Şekerci ise Başkan Pekel'e Bandırma Belediye Başkanı olarak yeni dönemde devam ettirmenizi, tamamlamanızı istediğiniz projeleriniz varsa söyleyin. Çünkü 31 Mart'ta bu koltukta sizin yerinizde ben oturacağım dedi. Şekerci seviyeli ve saygılı bir seçim dönemi yaşadığının altını çizerek 31 Mart'ta kazananın Bandırma olmasını istediklerini ifade etti.
Geçen dönemlere göre.
Yok, seviyeli gidiyor. Yani çok fazla ataşma dalaşma yok.
Doğrusu da o var.
Bir seviyeli olsun. Demokrasilerde raconu halk keser.
Evet.
Millet sandıkta günü geldiği zaman kimi dinlendireceğini, kimi tekrar görevlendireceğini ya da kimi değiştireceğini onlar karar versin.
Verebilir. Ya da ne verdiyse makbulümüzdür demek emeği vardı. Hoparlör şimdi düzeni yok. Hoparlörlerde konuşma şeyleri var, hakları. Hatta daha eskiye dönersek ticari reklamlar bile yapılabiliyordu. Biz onları kaldırdık. Ve ben o konuşmalarımı ilkinde çıktım, dedim ki yani bu hakkımı ben kullanmayacağım. Gürültü kirliliğidir. Diğer siyasi partilerden de bu yönde bir anlayış ve uygulama bekliyoruz dedik. Sınırlı bir katkı oldu ama zaman içerisinde bizden önceki yönetimde bu hoparlörleri de tam kaldırınca biraz büyük kentlerde yaşamanın şartları var ve çağdaş imkanlardan yararlanmak gibi bir zorunluluk da var. Bugün bir şey olduğunda iyi ve kötü günde insanlar bugün mesajlarla, Facebook, çeşitli iletişim kanalları dakikada yapar. Yeter ki istesinler. O bakımdan gürültü kirliliği hem yasal anlamda da bir sıkıntı. Biz istiyoruz ki seçimde dediğiniz gibi demokratik ortamda seviyeli bir mücadele sonrası sandığa gidilsin. Sandıktan kim çıkarsa çıksın artık geçmişi bırakıp o seçilene yardımcı olmak, onu desteklemek, hatta bu iyi ilişkilerin de ötesinde proje de varsa var. Çünkü önemli olan Bandırma, Bandırma'nın kaybetmemesi. Geçen dönemde sınırlı bir başarı elde edebildik yerel genel kaynaşmasını. İnşallah bu önümüzdeki dönemde bu da aşılırsa Bandırma'nın kazandığını hemen en kısa zamanda görmek mümkün olur.
İnşallah. İnşallah.
Bizim istediğimiz burada insanı insan yerine koyan, hiçbir ayrımı yapmadan, hatta ayrım yapacaksa da daha çok düşkün, fakir, fukara, engelli, güçsüz insanlara biraz ayrıcalık yapmak gerekir. Ama hepsinden önemlisi gelecek kuşakları düşünmemiz gerekiyor. Çevre dostu projelere destek verilmesi gerekiyor. Onun ötesinde halledilmeyecek hiçbir şey yok. Bu siyasi partilerin bakın hepsinin benzer amaçlarla kurulduğunu görürsünüz. Hepsinin yaşadığı özellikle yerel yönetimlerde bulunan insanlara rahat, huzurlu bir ortam, Çağdaş belediyecilik hizmetlerinin onlara ulaştırılması ile ilgili uygulanabilir proje yapma gibi bir şey. Şimdi belediye biz çok şükür iyi durumda. Bir sıkıntımız yok. Borçsuz, harçsız, kasasında parası olan, çeşitli araçları, gereçleri büyük oranda tamam olan, biraz iş makinesi ve kamyon sanıyorum gerekecek.
O zaman parayı biz harcayacağız.
Abi ben parayı yorum bak yapmıyorum, girmiyorum o konulara. İnşallah hayırlısı olur. Hep söyledim tek şey, Bandırma kaybetmesin. Tabii bu bir hizmet yarışı. Herkesin her yere aday olma hakkı var. Tabii yine az önce sözünü ettiğimiz gibi sonuçta sandık. İnşallah bu gider. Bize bundan sonra düşen abilik rolü. Biz kimden geldiğine hiç bakmayız. Eğer bir ihtiyaç duyulursa kapımız da gönlümüzde sonuna kadar hep açık.
Sizin bu güzel temennilerinize ilave edeceğim. Kazanan Bandırma olsun. 31 Mart sabahı yine rakiplerimizle karşılaştığımız zaman kucaklaşabilelim, selamlaşabilelim. Kırıcı olmasın. Bunun için arkadaşlarımızla belli mesafeler kat ettik. Bakın 1,5-2 aylık süreçte pek böyle darıltıcı, gücendirici hareketler olmadı. İnşallah geriye kalan 26 günde de böyle bir şeyler olmaz. 27. gün zaten seçim var. Seçim yasakları 26. gün akşamında başlıyor. Kazanan Bandırma olsun diyorum. Biz de tabii ki sizin söylediğiniz gibi parası olan bir belediye devralacağız diye seviniyoruz. İnşallah biz de projelerimizle, kendi aklımızdaki projelerle hem gerek sosyal hem de teknik olarak Bandırma'nın daha rahat edebileceği, daha rahat nefes alabileceği projelerin yanında ileride istihdama yönelik.
Dengenin örtüşmesi gerekiyor. Türkiye'nin genel sıkıntısı da biraz bu. İnşallah dediğim gibi 30 Mart'ta böylesi bir değişimi de beraberinde getirir. Hep söylediğimiz gibi Bandırma gerçek anlamda kazansın. Bu da insan ilişkileriyle. Zaten bir bakarsınız, dikkat ederseniz Bandırma'nın ihtiyaçları, sıkıntıları, problemleri belli. Projeler de ona bağlı, çoğu ortak. Bunun uygulamada öncelik sırasının yapılmasında, sıkı takiple kamu yararının öne çıkmasıyla ilgili özellikle ihalelerde katılımın fazla olması, rekabet ortamının oluşması, uygun fiyatta zamanında kaliteli bir işin çıkmasına herkesin katkı sunması gerekiyor. Bandırma yani yapısıyla, sosyo-kültürel, ekonomik yapısıyla her şeylere en iyisine güzel layık olmanın dışında imkan öyle ciddi potansiyeli de barındırıyor.
Kesinlikle doğru.
Dediğim gibi bu belediye yerel yönetim kenarından köşesinden tutup yapılacak bir iş değil. Özel yaşam bitecek, cumartesi mesai mefhumu bitecek. Ekip çalışması, ortak aklını ön plana çıkarma şart olacak. İnsanları hiç ama hiçbir ayrıma tabi tutmamak zaten işin en başında geliyor. Bu söylediklerimden bir tanesinde eksikliğimi söylerlerse burada da herkesin özür dilerim. Bunların yapılması, yapılmazsa olmuyor. Kimse kimseye bu görevleri zorla vermiyor. Talip olan gereğini yapacak.
Yukarıda Allah var. Yaptığın zaman ben onu yapıyorum. Beynimde, yüreğimde vicdan muhasebesi. Bugün ne oldu? Memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Yani seçim çalışmalarının biraz daha cıvcıvlı bir döneminde o işlerden biraz nefes almak için de hem de nezaketen burada bulunmanızı önemsiyorum. Çalışmalarınızda ben size başarılar diliyorum. Teşekkür.